2. Samuel 8. Bölüm. Bir süre sonra Davut Filistlileri yenip boyunduruğu altına aldı ve Metek Amma'yı Filistlilerin yönetiminden çıkardı. Moavlıları da bozguna uğrattı. Onları yere yatırıp iple ölçtü. Ölçtüğü iki sırayı öldürdü. Bir bütün sırayı sağ bıraktı. Moavlılar Davut'un haraç ödeyen köleleri oldular. Davut, Fırat'a kadar krallığını yeniden kurmaya giden Sova kralı Rehov oğlu Hadadezer'i yendi. 1700 atlısıyla 20.000 yaya askerlerini ele geçirdi. 100 savaş arabası için gereken atların dışındaki bütün atları da sakatladı. Sova kralı Hadadezer'e yardıma gelen Şam Aramlılardan 22.000 kişiyi öldürdü. Sonra Şam Aramlıların ülkesine askeri birlikler yerleştirdi. Onlar da Davut'un haraç ödeyen köleleri oldular. Rab, Davut'u gittiği her yerde zafere ulaştırdı. Davut, Hadadezer'in komutanlarının taşıdığı altın kalkanları alıp Yeruşalim'e götürdü. Ayrıca Hadadezer'in yönetimindeki Betah ve Berutay kentlerinden bol miktarda tunç aldı. Hama kralı Toi, Davut'un Hadadezer'in bütün ordusunu bozguna uğrattığını duydu. Toi kral Davut'u selamlamak ve Hadadezer'le savaşıp yendiği için onu kutlamak üzere oğlu Yoram'ı ona gönderdi. Çünkü Toi Hadadezer'le sürekli savaşmıştı. Yoram, Davut'a altın, gümüş, tunç armağanlar getirdi. Kral Davut bu armağanları yendiği bütün uluslardan Aram, Moav, Amonlular, Filistliler ve Ameklilerden ele geçirdiği altın ve gümüşle birlikte Rab'be adadı. Bunun yanı sıra Sova kralı Rehov oğlu Hadadezer'den yağmalanan altınla gümüşü de Rab'be adadı. Davut Tuz Vadisi'nde 18.000 Edomlu öldürüp dönünce üne kavuştu. Edom'un her yanına askeri birlikler yerleştirdi. Edomluların tümü Davut'un köleleri oldular. Rab Davut'u gittiği her yerde zafere ulaştırdı. Bütün İsrail'de krallık yapan Davut halkına doğruluk ve adalet sağladı. Seruya oğlu Yoav ordu komutanı, Ahilut oğlu Yehoşafat devlet tarihçisiydi. Ahituv oğlu Sadok'la Aviyatar oğlu Ahimelek kahin Seraya yazmadı. Yehoyada oğlu Benaya Keretlilerle Peletlilerin komutanıydı. Davut'un oğulları ise kahindi.